Arkadaşlar merhaba, bugün 14 Nisan 2024 Pazar, yine yabancı yarışlarda Paris'teyiz bu sefer. Paris Longchamp Fransa'da. Evet, bugün arkadaşlar gerçekten sıkıntılı bir gün. Bir de iki tane bankomuzda yemişler bir tanesini ilk ayaktan. Hemen buraya attırmışlar. İkinci koşudan başlatmışlar yani. Yedili plase ayağı yapmışlar tabii gördüğünüz gibi. Evet, 15.33'te başlıyor yedili plase. Prix Noel diye geçiyor. Grup 3 koşusu bu. 3 yaşlı İngilizler 2100 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar şimdi burada bir tane şampiyonat var. Bright Picture. Diğeri de Sibayan ve Kalang'dan. Eğer burası altılı ganyan olsaydı 7 bankoydu. Fakat yedili plase baktığın zaman Eküler banko. Yani bu at muhtemelen düşmeyecek ama eğer yedilisi 2 kat olarak görürseniz burada 2 ve 7'yi yazmanızda yarar var. Evet, geçelim şimdi altılı ganyana. Zor bir altılı ganyan bizi bekliyor. İmkansız değil ama zor. Yine güzel bir ikramiye olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Evet, 4 yukarı İngilizler 1600 metre çim pist zaten hepsi. Arkadaşlar 13'ten başlayalım. No Limit Dream. Yortiz Mendizabal burada. 14 numaralı Pandia Selene, Tony Piccone. 12 numaralı Murciano, Stefan Pasquier. 7 numaralı Nolito, Maxim Guyon. 2 numaralı Bulais, Bullase ya da Bulais nasıl artık okunuyorsa. Bu Şeyh Halifa'nın atı. Christophe Soumillon'u bindirmişler. 3 numaralı Greenwood, Theo Bachelot ve 16 numaralı Max Wurst, Mikel Barcelona. 13, 14, 12, 7, 2, 3, 16 arkadaşlar. Evet. Üçüncü koşu altının ikinci ayağı Prix de la Grotte. Grup 3 koşusu dişilere ait 1600 metre. Şimdi burada tekimiz var, bankomuz var. 8 numaralı Julika pardon. James Doyle'la burada banko. Evet. Julika banko arkadaşlar. Dördüncü koşu Prix de Fontainebleau arkadaşlar. Fontainebleau'nun koşusu. Fontainebleau'nun da olmuyor, burada olmuş. Neyse. Erkek safkanlar hepsi bir arada. 6 safkan. Grup 3 koşusu niteliğinde bir koşu bu. 3 yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey var. İki tane at var burada. Yani birinden birini artık burada Banko atar mısınız atmaz mısınız bilmiyorum ama 2 numaralı Biwater bizim için alternatif bir banko. Lope de Vega yavrusu. Maxime Guyon biniyor ama rakip burada 5 numaralı Ten Horns Mikel Barzalona ile. Tabii ki burada şöyle söyleyeyim, Cristian Demuro'nun önünde Zabi Ari 3. at olarak gözümüze çarpıyor. Aga Khan'ların atı arkadaşlar. Kazanmak isteyecektir. Eğer geniş kuponlarda burayı tamam 2 alternatif banko ama 5 ve 1'i ilave edin. Eğer geniş oynuyorsanız buraya banko atmıyorsanız 2 ve 2 alternatif banko 5 ve 1'i de yazmanız gerekiyor. 5. koşu listed 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1850 metreye çıkacaklar. Evet arkadaşlar, burada da alternatif bankomuz var bir tane. Yani isteyenler bunu banko haline getirebilirler. 5 numaralı Scaletti. Burada 5 numaralı Scaletti alternatif banko. Yani küçük kuponlarda rahatlıkla bunu riske edebilirsiniz bu atı. 259 gün sonra sadece bu sıkıntısı var. Şu safkan bir yani 25-30 gün olsa direkt bankoydu. Ama işin güzel tarafı bütün atlar burada uzun müddettir. Kış sezonu olduğu için biliyorsunuz kumcu değil bunlar. Hep çim pistlerde boy göstermişler. Şimdi çim sezonu açılır açılmaz da çıktılar ama burada içerisinde en kalifiye atlardan bir tanesi zaten 9 yaşında görüyorsunuz. En yaşlı safkan da bu. Scaletti 5 numara. Bu safkan rakip noktası 2 numaralı Mose de Sevigny yani Alexis Pushin, 6 numaralı Andromeda Mikel Barzalona ve 8 numaralı Seri Aurélien Lemaitre. Evet. 5 alternatif banko 2, 6 ve 8 diyoruz. Arkadaşlar şimdi 6. koşudayız. Handikap 4 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Evet, günün yine zor koşularından bir tanesi. Burada çok at hızlayacağız arkadaşlar. Hiç bunun kaçarı yok yani. 2 numaralı Henry the Lion. Evet. Aslan Henry. Maxime Guyon'la. 8 numaralı Hartwood Man. Mikel Barzalona. Yeşil. Ekürler yani. Ötekisi çok tırşıka. Bu King Hartwood. Ama belli de olmuyor. Hartwood mu? Bu Hartwood'a takmış bunlar herhalde. Hartwood'la ilgili bir Hartwood'la ilgili bir şeyleri var bunların herhalde. 14 numaralı Talisman Touch Theo Bachelot. Theo Bachelot. 15 numaralı Inatendu Cristian Demuro. 16 numaralı Marlov Thomas Trullier. 4 numaralı Lenesi Marivelon.
Evet. Ve arkadaşlar burada tabii ki şimdi siyah ekürüler ve kırmızı ekürüler ıskartada kaldı. Bunları ben şöyle söyleyeyim size, vermiyorum ama bakın, eğer AGF sizi tatmin ediyorsa yazın. Biz yazmıyoruz şu anda. Sadece yeşil ekürler var. 2, 8, 14, 15, 16, 4 numaralı safkanlar diyoruz. Ama bunun dışında AGF oranlarında %10 ve üstü olan safkanlar varsa mutlaka ilave edelim. Ve bu arada tabii bu ekürleri, aslında ekürler yazılması lazım normal şartlar altında. Ama ben biraz bundan, şu bozodan biraz şeyim, açıkçası uyuzlanıyorum. Biz burada bu şekilde siyah ve kırmızı ekürlerin akıbetini sizlerin kendi elinize bırakalım. Eğer uygunsa size yazarsınız, uygun değilse biz yazmıyoruz arkadaşlar. 7. ve son koşu handikap dişi 3 yaşlı İngilizler 1850 metreye çıkacaklar. Evet, burada da 1 numaralı Exigense Ortiz Mendez'e bağlı. İlk atımız 4 numaralı Ruby in the Rocks, Marie Velon, 7 numaralı Clash Royale, Flash değil yalnız, Clash Royale, Rosario Mangon ve 6 numaralı Sharkana, Stephen Pasquale. Evet, şöyle bir tarıyorum da Mikel Barzalona ile Maxim Gönül'ü ıskartaya çıkartmışız burada yalnız. Neyse, önemli değil. 1, 4, 7, 6. 1, 4, 7, 6 arkadaşlar, 11 ve 5. İki tane usta jokey biniyor. Yazmamışız onu. Dikkat edin. Onlara da bakarsınız. İlave etmeniz gerekiyorsa tabii ki ilave edebilirsiniz. Bugün şöyle bakalım hızlı bir şekilde neler var. Şatin yayında zaten İzmir, Adana, Keeneland var. Keeneland ve İzmir için Premium Star üyelik gerekiyor. Adana için zaten şu an rahatlıkla izleyebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Evet. Herkese iyi pazarlar. Şans hepimizin yanında olsun diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.